Hayal Ailesi. <laughs> Ay, of. Ay bir elimde Leo, bir elimde pazar sepeti. O kadar yoruldum ki. Ay, Adrian'a da ulaşamıyorum. Ay anne, ben de çok yoruldum. Ay aferin kızıma, gördünüz mü? Büyümüş benim kızım da bana yardım ediyor. Her zaman ederim anneciğim. Hem pazar alışverişinde çok eğleniyorum. <laughs> Kızım sen Leo ile otur şimdi burada. Şöyle ben de bunları buzdolabına da yerleştireyim. Şimdi karpuz, portakal, havuç. Ah Adrian ah, her şeyle de ben uğraşıyorum. Ah, bir de ananas aldık. Şuna bakar mısınız? Dolabı fulledik. Ah, sonunda Adrian. Bakalım ne yazmış. Polen, iş için Rusya'ya gittim. Yakında dönerim. Ah Adrian ya. Uf. Hani birlikte gezecektik? Hep ben burada kalıyorum.
Aa, yine mi gitmiş? Hep iş, hep iş.
Merhaba. Bugün hava çok kötü. Şaka şaka. Ben Moskova'dayım ve yeni işimle ilgili bir maceram var. Merak ediyorum. Acaba Polen benim evde bıraktığım sürprizi gördü mü?
Aa, kargo mu geldi bana?
Ne sipariş ettin anneciğim?
Ben bir şey sipariş etmedim. Gidip bakayım. Bir bebek arabası. <gasps> Ah, burada bir not var. Leo'nun yeni bebek arabası. Senin için Polen, Adrian. <gasps> Aa, canım benim. Beni düşünmüş. Ta Rusya'dan bana bir <laughs> hediye göndermiş. Ay. Bakın Leo, beğendin mi yeni arabanı? Baban Rusya'dan göndermiş.
Aa, çok güzelmiş.
Bakın çantası var. <laughs> Hı? Bu da ne? Bir hediye daha mı? Bak Leo, baban sana ayakkabı göndermiş. Çok güzeller. Hemen giydirelim. Lili bak, bu oyuncak. Leo ile oynaman için.
Ha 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 ha. Hadi Leo, bunu bileğine takalım.
<laughs> Ne kadar güzel bir model seçmiş. Güneşli havalarda Leo'yu güneşten böyle koruyabilirim. Yüksek ve alçak tutuş için ayarlanabilir. Bu çıkabiliyor ve geri takılabiliyor. Altına Leo'nun oyuncaklarını da koyabilirim. Havalandırma bile var. Aa, buradan çıkıyor galiba. Aa, evet. Hadi bunları tekrar bebek arabası yapalım.
Hadi anne, Leo'yu yeni arabasıyla gezdirelim.
İyi fikir. Hemen hazırlıyorum. Gel bakalım. <laughs> Seni yatıralım. Yat. Üstünü de örtelim.
Hadi anne, hadi. Çok sabırsızlanıyorum.
Hazırız. Hadi gidelim Lili. Adrian iş için hangi ülkeye gitmişti? Hatırlıyor musunuz? Yorumlara yazın. Görüşürüz. Evet çocuklar, kahvaltımızı hazırlayalım. Bugün çok güzel sandviç yapacağız. Şimdi.
Ben de sandviçimi hazırlayacağım. Malzemeler hazır mı?
Evet hazır. Sen de kendi malzemelerini kontrol et. Marul, ekmek, kaşar, salam.
Buraya da domates gelecek. Adrian marketten getirebilirse tabii.
Tamam, ben de bir gözden geçireyim. Ekmek var, marul var, kaşar var. Hop. Ben hazırım.
O zaman başlayalım. Evet, şimdi bir dilim ekmeğimizi alıyoruz. Şöyle. İçine kaşar koyuyoruz. Marul. Şurasını keselim.
Evet. Kaşar, marul. Sonra?
Şimdi de salam.
Ha? Bende salam yok. Ben köfte koyacağım. Hem köfteyi daha çok severim ben. Heh.
Evet, tam bu noktada domatese ihtiyacımız var. Ah Adrian ya, bir domates alıp geleceksin, bu kadar basit. Kesin şu telefonla oynuyordur o. <sighs> Aç kalacaklar burada çocuklar.
Yo. Gerçekten mi? Neyse neyse. Hadi hadi. Ya hadi artık ya. Ha işte bu, aferin.
Adrian geldi. Adrian, getir şu domatesleri artık, hadi çabuk. Hadi hadi. Ha, getir domatesleri, ne sallanıyorsun ben?
Al. Merhaba, evet şu an maç 5-3 gidiyor, evet merhaba.
Görüyor musunuz? Ben size ne dedim? Telefonla ilgileniyor dedim, değil mi? Hep telefon elinde zaten. Hep telefon elinde. Domatesleri şuraya koyalım. Lilicim, şimdi domates koyacağız üstüne. Ben güzelce keseyim. Alıyoruz.
Domates. <laughs>
Şimdi ekmeğimizi kapatalım.
Tamam. <laughs>
İkimizinki de çok leziz görünüyor. Da ben şimdi bir Adrian'a bakıp geliyorum. Ne yapıyor acaba? Tabii ki de ne bekliyordum ki? Boş boş oturuyor.
Ya boş boş oturmuyorum. Maçı değil. Ha, ben domates almaya gitmiştim ya.
Çok iş yaptın. Aferin, tebrik ederim. Benim sana göre çok güzel bir işim var zaten.
Bak. Bunu tamir ediyorsun. Bak tekerleği çıktı buradan. Kaç haftadır böyle. Bir türlü zaman bulamadın telefonundan yine. Hadi tamir et.
Şimdi bakalım nereden çıkmış. Ha, buradan tabii ki de. Bak taktım. Ne kadar sağlam bak. Bak sağlam. Bak sağlam. Değilmiş. Bunu bağlamam gerek. Polen, tamir çantamı getirsene.
Kalk kendin al.
Bakalım içinde neler varmış. Bu işimi görür. Böyle bağlayalım. Heh, biraz da vuralım. Yeter. Polen hazır.
Aa, şaşırttın beni. Çok hızlısın. Adrian ciddi misin? Bantladın mı bunu? Daha yaratıcı bir çözüm bulur musun? Bu tekerlek dönmüyor bile.
Ah, tamam.
Ben sandviç yapıyorum. Hadi hadi.
Tamam. Tamam. Böyle deneyelim. Belki olur. Bilmiyorum. Ve güzel. Böyle kesinlikle yapamayacağım. Başka bir şey aramalıyım.
Ucunu çıkartalım.
Yaptım Polen.
Ay, bakalım bu sefer ne olacak? <laughs>
İşte gel ve hiç bölmeden dinle. Benim teorime göre bir tekerlek döndünce diğerini de döndürecek. Ve o yüzden tekerleğin bozulma olasılığı %0. Beğendin mi?
Adrian, Adrian cidden bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bilmiyorum, teorim yanlışmış. Küçük bir hesaplama hatası yapmış da olabilirim.
Küçük değil, bence bayağı kocaman bir hata yapmışsın. Of, buna çocuk binince gidecek. Ben bunu göze alır mıyım? Hadi çöz şunu, çözemedim. Nasıl bağladıysa artık. Neyse ben sandviç yapıyorum artık. Yapayım şunları da kurtulayım.
Nasıl bağlamışım ya? Çözül. Nasıl çözülüyordu? Heh, sonunda. Şimdi Polen'in kızmayacağı bir şey yapmaya deneyeyim. Şimdi bunun takılı kalması lazım. Biraz hamur alalım. Buraya takalım. Tekerleğe koyalım. Ve çakalım.
Ay, bu düşündüğüm şeyi yapmıyor değil mi? Ben ona o kadar para verdim. Ay. Dur, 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 dur. Hayır, hayır. Mahvettin, mahvettin. Öyle olmaz. Hamur yapıştırmış ya. Of, ne yapacağım ben seninle?
Polen, ben sadece şu eski fabrika sisteminden daha sağlam yapmaya çalışıyorum.
Sen önce eski haline döndür de sonra daha sağlam yaparsın. Al.
Ama Polen, 5 dakika daha çalışabilir miyim? Neyse. Neresinde ne var anlamadım ki.
Pek de lezzetli olmuş. <laughs>
Hiç ses gelmiyor. Yapıyor galiba. Neyse.
Ya eyvah, hepsi çıktı. Birini takacağım. İki tanesi belki daha iyi olur. Belki bunu sıkmak lazım. Ay bunu da ters takıyormuşum ya. Ne yapacağım? Yeni bebek arabası mı alacağım? Hayır. Ya.
Ya sen ne yaptın? Bir tanesi çıktı, sen dördünü de çıkarmışsın.
Ya nasıl çalıştığını anlamak için diğerlerini de sökeyim dedim.
Tamam canım, tamam. Ben bir şekilde bunu yapacağım. Bir deneyelim. Bu ne? Burada bir şey var. Şimdi şunu şöyle.
Nasıl?
Bu kadar basit işte. Al şunu. Şu zımpırtıyı çektiğin anda giriyor. Hadi al.
Aa,
İşe yara bari.
çek ve... Evet, evet Polen, anladım. Süper. Bak, çıkmıyor bak.
Heh, oldu işte. Şunu da serelim. Şöyle. Bir işi beceremedim. Neyse ben çocukları gezdiriyorum.
Tamam. Ben nerede kalmıştım? <gasps> Real Madrid gol atmış. Bakalım ne olacak? Kim kazanacak acaba? Çok merak ediyorum.